Bismillahirrahmanirrahim. Ben elhamdülillah Rabbil Alemin iki buçuk seneden beri e, Kullar Ayetini kelimesini okumanın ruhuma bir fayda oluşturduğunu hissettim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. iki bin on dokuz yılının Mayıs sonu Haziran ayları o, o zamanlardan itibaren elhamdülillah Rabbil Alemin. Söylediğimden itibaren bir hafta iki haftadan sonra e, sert yerde yatmaya başladım elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani önceden bu ayeti söylemeden önce elhamdülillah Rabbil Alemin günde on saat kadar dua ediyordum yani Allah'a şükürler olsun elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu ayeti söyledikten sonra dualar daha daha yakın olabilmeye başladım. Yani on saatlik duamı on beş saate yirmi saate elhamdülillah Rabbil Alemin daha fazla dua edebilmeye başladım. Yani ruhumda bir toparlanma, bir güç oluşturdu Allah'ın izniyle. Daha fazla dua edebildikten sonra yemek yemem azaldı. Sert yerde yatmaya başladım. Sporlarımda bir artış oldu. Zihinsel egzersizlerimde Allah'ın izniyle bir artış oldu. Sadece dişlerimden dolayı biraz gerileme yaşadım ama Allah'a çok şükür yine zihnimde de bir artış oluşturdu. Ee, şimdi ben şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum Allah'ın izniyle. Kullarım ayetini söylediğimden itibaren sert yerde yatmaya başladım. Yani belki bir hafta geçtikten sonra sert yerde yatmaya başladım. Yani artık önceden e, ömrümde belki bir ay boyunca sert yerde yatabiliyorum ki yani arka arkaya. Şimdi iki buçuk seneden beridir hep sert yerde yatıyorum. Yani artık alışkanlık haline geldi yani artık. Yani önceden böyle bir durumda değildim yani. Belki bir aydır sert yerde yatmışlığım vardır yani ama daha sonra yumuşak yerlere, devşeğin üzerine falan yatmaya başlamıştım. Ama şimdi hep sert yerde yatıyorum. E, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. E, Bismillahirrahmanirrahim. Halının üzerine e, kilim koyuyoruz. E, soğuk olursa iki kat üç kat yapıyoruz kilimi. O şekilde yatıyoruz. Önceden üzerimde ben battaniye alıyordum. E, şöyle bir şey fark ettim. E, ben battaniyenin üzerine yattığımda battaniye biraz yumuşak geliyor. Yani yatamıyorum. O kilimdeki sertliği bulamadım yani. E, yat, hareketlerimde böyle bir azalma oldu yani rahat bir şekilde yatamadım. Dedim ben yani battaniye altımda olmayacak bir şekilde yatıyorum. Üstümde battaniye örterken dedim madem battaniye altımda olmuyor üstümde de olmasın dedim. E, kilimi çok sevmeye başladım. Yani kilimi iki kat üç kat yapıp yine sert yatabilirim ama halıyı iki kat yaptığımda biraz sertliği azalıyor yani. E, kilimi çok seviyorum. Yani kilimi iki üç kat yer e, katlayıp üzerine yatıyorum. Üzerimde de yine kilimle örtüldüm. Yani bugün böyle bir şey yaptım Allah'ın izniyle çok beğendim. E, yani daha bu tekniği uygulamam gerekir. Yani kilimle çektiğim ilk videom bu yani. Yani size yani iki üç defa bile olsa uygulamanızı tavsiye ederim. Yani sert yerde yatacağız ama kullanımını işte ben söylüyorum yani ya, yatma yerimi değiştirdi yani. Üzerimize de yani kilim alalım. E, hem yer sert hem yukarıda da ağırlık var. Bilmiyorum, bir faydasını hissettim yani. İnşallah ileride bununla ilgili daha başka videolar çekebilirim. Sadakalar.